Ya şimdi bak, iş dünyasının günü kurtarmak adına düşünürsen o farklı bir olay. Nedir o? İşte insan bir işletme kuruyor, yatırım yapıyor ve kendi ömrüyle sınırlı bir şirket ömrü var. Bu yanlış bir olay. Bu kadar emek, bu kadar yatırım yapılmışsa senden sonraki kuşaklara da bunun daha geliştirilerek aktarılması için mutlaka bir kurumsallaşma adına ilk adım olarak aile anayasası hazırlanması gerekiyor. Bu aile anayasasında çeşitli hükümler var. Özellikle meclisin kurulması, yönetim kurulunun oluşması, terfiler, emeklilik, borçlanma, geçimlik kararları, her türlü şirketin geleceğine ilişkin kararların alınması bu aile anayasasının kapsamı içerisinde yer alması. En önemli olay da ikinci kuşağı, daha sonraki kuşaklar devir söz konusu olduğundan bu kuşaklar kimdir bunlar? Tabii kan bağı olduğu için çocuklar olacak. Çocuklardan eğer firmada çalışmaları yönünde bir çaba harcanır, ona göre eğitim verilir ve şirket içerisinde eğitim döneminde bile bir takım stajlarla, rotasyon teknikleriyle çeşitli bölümlerde o çıraklık dönemini yaşarsa, oranın havasına teneffüs ederse ve yarın bu görevleri aldığında yabancılık çekmeyecek. Bir de çocuğun yeni eğitimi, yeni düşünceleri, yeni vizyonu olacağı için o şirketlerin sadece sürdürülebilir olması o şirketin o büyüklükte devam etmesi anlamına değil. O şirketin yeni atılımlarla daha fazla büyümesi, gelişmesi ancak belli kuralları, ilkeleri oluşturan, prosedürleri, sistemler oluşturan aile anayasası mutlaka ama mutlaka hazırlanması lazım. Benim önerim bu yani. Bugünkü seminerde de bunu geniş geniş arkadaşlarla paylaştık. Umarım faydalı olmuştur.
Evet, çok teşekkür ediyoruz değerli başkanım, değerli hocam bizim.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Evet, Profesör Doktor Zalyut.
Bu nerede yayınlanıyor? Pardon.
Hocam Sanat TV'de görebilirsiniz.
Tamam.
Şu an ben geliyorum hocam, anlatacağım.
Tamam o.
Evet, Profesör Doktor Zalyut Sabuncuoğlu bir konferans verdi. Yeminli Mali Müşavirler Odası Bursa Odası Bursa yerleşkesinde. Güzeldi. Görüşmek umuduyla.
Suriye devleti kuruluyor. Ya anayasası var mı? Şu anda yok. Ya anayasa olmadan bir ülke olur mu ya? İlk kurumlar da aynı şekilde ilk yapması gereken bir anayasa hazırlamak.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Estağfurullah.
Anayasanın da bir de anayasa mahkemesi var. O anayasayı koruyacak, kollayacak değil mi?
Evet.
Bizim bu aile içi anayasaları kim koruyacak?
İşte aile meclisi kuruyor yani. Aile biraz sonra değineceğiz.
İşte yani orada bir yasal acaba bir altyapı oluşturulabilir mi? Yani onun bir bağlayıcılığı, zorlayıcılığı vesaire gibi uyulmaması halinde ne olacak?
Bu şöyle, ya ben orası aile anayasasına geleceğim şimdi. O zaman açarız, o zaman tartışırız. Evet. Şimdi ilk adım aile anayasası hazırlanması lazım. Yani temel ilke ve kurallar her şey belirlenecek, onaylanacak. Efendim bir belge olarak onlar Aile meclisinden çıkacak ve o uygulanacak. Yani bu uygulanacak. Başka çaresi yok yani. Ama bu aile anayasasını biraz sonra zaten bugünkü çalışmamızın aile işletmeleri, kurumsallaşma adım adım gidiyorum. Ondan sonra aile anayasasını sizinle paylaşmak istiyorum. Evet. Organizasyonun bir şeması, görev tanımları ve mutlaka yetki alanları, denetim alanları şirket içerisinde mutlaka yazılı bir belge olarak hazırlanması lazım. Şimdi birçok firma gidiyorsun, efendim bizim organizasyon şemamız vardı. Geliyor organizasyon şeması, bakıyorsunuz, tamam mı? Ne zaman hazırladınız? Bunu işte ilk kurulurken 10 yıl önce, 15 yıl önce, ya kardeşim bak güncellemen lazım. Tamam. Senin şirketinde birçok yapısal değişimler olmuş. Yeni pozisyonlar çıkmış. Onların yetki ve sorumlulukları var. Bunlarla bu şeyi güncellemen gerekiyor. Güncelleme var mı? Çoğunda yok. Yani yapmış ya. Orada kalmış. Yanlış. Evet, organizasyon şeması hazırlanacak. Şimdi bakın burada mesela dikkat edin. Şimdi organizasyon var ama dikkat edin bakın sivil organizasyon modeli. Bu ne demek? Çok basamaklı bir organizasyon var. Gidiyorsun şirkete bakıyorsun. Efendim işte yukarıda CEO'su var. Bilmem direktör diyor. Direktör Fransızca müdür demek. Tamam mı? O direktörün altında müdürler var. Müdür müdüre bağlı nasıl açıklanıyorsa. Ya onun altında müdür yardımcıları, şefler, şef yardımcıları. Ne oldu? Organizasyon sivrileşti. Bu yanlış. Bunun bir kere sen kurumlaşmaya gideceksen işler hale getirmen için orada basık organizasyon modeline geçmen lazım. Yani o basamaklar azalacak. Ara basamaklar onlar.